Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere İzmir'in Konak ilçesinden ve Mithatpaşa bölgesinden sesleniyoruz ve bu bölgede antikacılık sektöründe faaliyet gösteren Funda Hanım'la birlikteyiz. Şimdi Funda Hanım'dan merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte dinleyeceğiz. Merhabalar Funda Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz bu arada.
Çok teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Bizler de sizleri ve güzel İzmir'i gördük, daha iyi olduk diyelim. İlk olarak sizi tanımak istiyorum. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
İsmim Funda Yıldız. Eşimle birlikte yapıyoruz biz bu işi. 5 yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Vagonizm firmamızın ismidir.
Evet. Vagonizm firması 5 yıllık bir firma ve eşinizle birlikte bu firmada faaliyetlerinizi sürdürüyorsunuz. Peki burada sizlerden bizler hangi ürünleri alabiliyoruz?
Buradan insanlar bütün ürünleri alabilirler. Biz eski ve yeniyi harmanladık. Burada antika vagonizm sektöründe bulunan ürünler ikiye ayrılır. Eski ve yeni ürünler. Koleksiyonere hitap eden ürünler vardır. Bir de her yaşa, her sektöre hitap eden ürünlerimiz mevcuttur.
Siz buradaki ürünleri ikiye ayırıyorsunuz ve diyorsunuz ki birincisi koleksiyonerlere hitap edebilen ürünler. Bu ürünlerin dışında kullanım amaçlı ihtiyaçlarımızı karşılayabileceğimiz ürünler de bulunuyor. Ben bunları ayrı ayrı ele almak istiyorum. İlk olarak koleksiyonerler sizlerden hangi ürün ya da hizmetleri alabilir?
Koleksiyonlar burada 100 yaşı geçmiş ürünler zaten antika sektörüne girer. Duvar saatinden tutun, şömine saati, gramofonlar, plaklar, plak çalarlar, radyolar, gümüşler, tesbihler, özel çakmaklar, her şey mevcuttur.
Evet, burada bizler eskiye tabii ki merakımız oldukça yüksek ve evimizde de bu ürünleri yer vermek istiyoruz. Gramofon dediğimizde, radyo dediğimizde bunlar evet görsel olarak bizlere güzel bir şölen sunuyor ama aynı zamanda bu ürünler kullanılabilen ürünler mi?
Tabii ki aynı zamanda kullanılabilen ürünlerdir. Çalışır vaziyettedir zaten hepsi.
Evet. Bunları da sizlerden temin edebiliyoruz. Peki burada diğer ihtiyaçlarımızı da karşılayabiliriz dedik. Diğer ihtiyaçlarımızı karşıladığımız hangi ürünler var?
Parfüm, kol saati, takılar, takılarda gümüş, pırlanta, altın, bütün sektörlerimiz vardır. Güneş gözlüklerimiz vardır. Kulaklıklarımız mevcuttur. Kamp sandalyelerimiz vardır. Kampa gidenler için tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri ürünler de mevcuttur bizde. Mümkün olduğu kadar herkese hitap etmeye çalışıyoruz.
Evet, burada ürün çeşitliliği oldukça fazla. Bu sayede siz her kitleye hitap edebiliyorsunuz. Ama bu ürünler hepimizin ihtiyaçları. Burada bulunan ürünler her kitleye hitap edebilirken her bütçeye de hitap edebiliyor mu? Dileyen herkes sizden ürün alabilir mi?
Tabii ki biz zaten ilk hedefimiz odur. En uygun fiyatla müşterilerimize ürünleri göndermektir.
İnternet satış sayfalarından bakabilirler. Oradaki fiyatların altında bir fiyatlar mevcuttur bizde.
Evet, bütçe politikanızda zaten herkese ulaşabilmek için oldukça uygun tutmaya çalıştınız ve piyasanın altında gerçekten ürünleriniz burada mevcut. Peki sizden burada bulunan ürünleri kimler temin edebilir? Şu an biz İzmir bölgesinde faaliyet gösteriyoruz ancak izleyicilerimiz sadece İzmir'den değil, Türkiye'nin hatta dünyanın dört bir yanından bizi izliyorlar ve sizden hizmet almak isterlerse bu güzel hizmetleri alabilirler mi?
Tabii ki alabilirler. Burada biz sadece İzmir değil, İzmir, şehir dışı, yurt dışı her yere hitap ediyoruz. İnternet satış sayfalarımız vardır zaten. Oradan ürünler istenir. Biz de buradan kargo ile göndeririz. Müşterinin eline sağlam bir şekilde geçmesi için uğraşırız. Eğer ki kırık gelirse biz ürünümüzü tekrar iade alıp parasını tekrar göndeririz müşterimize.
Evet, bizim zaten şehir dışından ürün alırken en çok takıldığımız olay bu. Çünkü bir ürün aldığımızda maalesef kargo firmalarında bu ürünler kırılabiliyor, çizilebiliyor ya da başka bir şekilde başına başka şeyler de gelebiliyor. Yani bizim elimize geçmeyen ürünler de olabiliyor. Elimize geçtiğinde zarar görmüş ürünler de olabiliyor ve biz de bu yüzden maalesef o riski göze almayıp sipariş hiç vermeme kararı alıyoruz. Ama sizin firmanızdan alışveriş yaptığımızda böyle bir şeyle karşılaşmayacağız. Siz zaten ürünün elimize sorunsuz bir şekilde geçeceğini teminatını veriyorsunuz.
Garantili bir şekilde.
Evet, garantili bir şekilde veriyorsunuz. Peki izleyicilerimizin sizlere daha rahat ulaşabilmesi için sosyal medya hesabınız ya da web siteniz var mı?
Facebook sayfamız var, Instagram sayfamız var. Vagonizm diye girdikleri zaman bizi her yerde bulabilirler. Web site adresimiz vagonizm.com'dur. Oradan ürünleri görüp isteyebilirler. Biz de buradan ulaştırırız.
Evet, alışveriş yapmak için direkt vagonizm yazdığımızda zaten sosyal medya üzerinden de web site adresinize de ulaşabiliyoruz ve buradan hem ürün çeşitliliğinize bakıp hem de dilediğimiz ürünlerin siparişini verebiliriz. Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Buradan tüm izleyicilerimize sesleniyorum. Gönül rahatlığıyla bizden alışveriş yapabilirsiniz. İzmir'e gelen tüm dostlarımızı bekleriz. Burada gönül rahatlığıyla çayınızı, kahvenizi içip ürünlerimize bakabilirsiniz. Teşekkür ederiz her şey için.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de güvenebileceğiniz antika ürünleri satan bir firma arıyorsanız gönül rahatlığıyla Funda Hanım'la iletişime geçip kendisiyle sosyal medya üzerinden de dilediğiniz her şeyi öğrenip siparişinizi verebiliyorsunuz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.